Merhabalar arkadaşlar. Bugün A'dan Z'ye serimizde Franco var. Franco'nun hemen püf noktasını size söylüyorum. İyi bir Franco oyuncusu olmak istiyorsanız öncelikle kamera ayarlarından ekran kaydırmayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu ekran kaydırma? Şuna basılı tuttuğunuzda ekranı büyüten, bakın görüş mesafesini yükselten bir şey. Bunu tekrardan bıraktığımda bakın küçülüyor. Tekrar bastığımda alan genişliyor. Şimdi hemen rakibin darlamamız gerekiyor arkadaşlar. Biz Franco'yuz. Şunu onlara vermemem gerekiyor ama evet. Ben aldım galiba. Değil mi? Evet. Şu an onları düşürdük. Bizim mid lane nerede? Göremiyorum. Fena baskı yapıyorlar. Ha, bizim ormancı tamam. Akdeniz aşağıdaymış. Akdeniz fight'ı var. Akdeniz'de alabilirdim. Bizim ormancı istemedi Akdeniz'i, onun için gelseydi bir fight çevirebilirdik. Şu an Gus'un ölmesini istemiyorum. Burada muhtemelen pusuya yatıyordur. Hemen mid'in görüşünü vermemiz lazım. Franco oynarken çallara girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Orada Akai ile şeyi gördük. Silvanna'yı. Tamam, Lay-, Layla geri dön. Şu görüşü ortadan kaldırmamız gerekiyor. Amon gelmiş. Evet, herkes burada. Akai'yi alıyorum hemen. Bunun canı artıyor. Layla, burayı görmen lazım. Devam et. Devam et. Devam et. Menzilim yeterdi ama adam kaçtı. Hemen koşu ayakkabımı alıyorum. Yukarıda Kalet düşmüş. Hemen arkadaşlar buranın görüşünü alıyorum. Burada biri var. İleri çekti. Hemen rakibin ormanını darlıyorum. A D C'miz gözüm aşağıda. A D C o fight'ı kazandı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar full. Tamam, tankları yok. Kalet'in yine düşmemesi gerekiyor. Tamam, hemen kaplumbağa fight'ını başlatabiliriz. Tanklar aşağıda. Ben hemen şöyle bir şuradan bir görüşü alayım. Güzel, kaplumbağa bizde. Argus'un ultisi var mı onu tam bilmiyorum. Tamam, Amon buradaymış. En azından bir takasa girsek güzel. Ben gidiyorum buradan arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. <laughs> Burayı vermek istemiyorum ama Argus'un da üstüme gelmemesi lazım. Şöyle birazcık geride duruyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Önde dursaydım Argus gelecekti ve beni kesmek için hamle yapacaktı. Yine de şurayı denemek istiyorum derken gerek yok. Hemen buradan şuranın bir görüşünü alalım. Flash'ımız var. Kalet yine daldı. Yetişir mi okumuz? Hop tuttuk. Ultisi varmış. Ultisini aldık. Hemen bir base atmayacağım. Şöyle bir mid'e doğru gideyim. Bu can bana yeterli. Kalet geliyor en son. Mid'i düşürürsek güzel olacak. Çok iyi. Mid'i de düşürdük. Hemen şuranın da bir görüşünü alalım. Şöyle Mia'yı rahatlatmamız gerekiyor. Mia diyorum, Layla'yı. Hop. Aldık. Bir şey olmaz. Buradan bir şey çıkmaz onun için. Hop. Akai'yi aldık. Vurun baba. Güzel. Fight'ı kazanırız. Ben deneyeceğim. Hukumun dönmesini bekliyorum. Arkadan bizim oğlanı yiyorlar. Layla. Silvanna gel buraya. Misillemesini bastı. Tamam. Bu bana. Bu hukuk bizim klasımıza yakışmadı. Hemen base'imize go base. Evet, dediğim gibi arkadaşlar püf nokta buradan kaynaklı. Bakın alan bayağı bir açılıyor. Şimdi kaplumbağaya doğru gidiyoruz. Evet, kaplumbağaya giren çıkan yok. Şöyle bir Akai burada. Güzel. Buranın görüşünü almış. Layla fazla agresif. O kadar önde olmaması lazım. Karşında Akai var, yapma. Burayı üçlediler. Tamam, saçma bir o oynadı. Burada neler dönüyor? Flash atmayacağım. Amon'a kullanabilirim.
Her neyse, kaplumbağaya bir dönüş yapalım. Kaplumbağayı alalım. Geliyorlar, kaç. Şöyle görüşümüzü alalım. Bu da kayda devam ediyor mu? Yok. Hemen ooo, mavimize baskın var. Gelir sana. Hop. Hemen ultiliyorum. Güzel. Bırak lan adamı. Amon aldık. Hop. Bu da aşağıda arkadaşlar. sıfır sıfır dokuz. James Franco. <laughs> Denememize gerek yok. Mia'mız Layla'mız yatmış aşağıya. Mia burada. Bu aldı. Bu tarafa doğru kaçacak. Berk gel buraya Berk. Güzel. Kayı oynadı. Çekmeyeceğim. Burada bir Silvanna var. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Güzel. Harita. sıfır sıfır on bir. Hemen şuraya bir bakayım kim var kim yok. Akai. Burada bir yerde. Bu bizi zorluyor arkadaşlar. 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 Arkadaşlar bir Allah'ın kulu yok mu? Yok mu ya? Adamlar görmüyor ki. Biz onları koruyalım, onlar bizi korumasın arkadaşlar. Maalesef. Yok yani. <sighs> Aslında giderdi orada denemesek de. Bu ölüm iyi olmadı maalesef. Ya tank tabi ölür de yani ne bileyim bu kadar free ölmek. Şimdi oraya mı gideceğim, Argus'a mı gideceğim? Oo yok. Neyse Lord'u alalım. Gel gel. Gel uzatma, Lord'u almamız gerekiyor.
Güzel, Lord'u aldık free'den. Oyunu domine etmeye devam etmemiz lazım. Argus buraya doğru geliyor. Aynen. Aynen. Yatır şunu aşağı artık. Yam yam gibi geliyorlar. Layla oraya öyle girilir mi? Şimdi tekrardan. Hadi be. Akai bizi ultileyecek. Sıkıntı yok. Şöyle bir patlaması gitsin oranın. Kendimi öne doğru. Bunun ultisi dönmemiştir herhalde ya. Şöyle şuradan birini alabilir miyiz? Hayır. Silvan'la hançerini bize soktu. Mia'yı aldık. Minyon çekil aradan. Onlara vurma, bana vur. Bana vur. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir maçtı. Gay göbekli. Akai dönüyor arkadaşlar. Mevla. Çuf. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar. Neyse, bir daha verdiğimiz hasarı ve aldığımız hasarı görelim.